Yine yabancı dillerden girmiş ve de yine yanlış söylenen sözcüklerden biri. Doküman mı, döküman mı? Yani ilk ünlü harf O mu yoksa Ö mü? Genellikle halk arasında döküman olarak bilinse de bu kelimenin doğru telaffuzu dokümandır. Halk arasında döküman olarak kullanılmasının yanı sıra bu kelimenin yanlış telaffuzunu hayatımıza direkt olarak etki eden öğretmenlerden duymak oldukça üzücü bir durumdur. Fransızca kökenli olan doküman kelimesi Türk Dil Kurumu sözlüğünde belge anlamına gelmektedir. Ayrıca ifade ettiği anlamlar şu şekildedir. Üzerinde her türlü bilginin kayıtlı olduğu nesne ya da maddeler. Bir iddianın doğruluğunu gösteren yazı ya da vesika. Dostumun dokümanlarından çok güzel bilgiler edinmiştim diye yazmış Aydın Boysan. Türkçemizin bozulmaması için yabancı dillerden güzel dilimiz Türkçe'ye geçmiş kelimelerin kullanımına özen göstermenizi bekler, mutlu ve sağlıklı günler dilerim.